Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Eylül Çarşamba A B D e, Delaware Park Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. E, yine A B D'de Horseshoe Indianapolis var. Onu da diğer videoda izleyebilirsiniz yorumları. İlk koşu on dokuz otuzda başlayacak bir maiden satış koşusuyla koşuda on isim start alacak. Koşuya bakalım. Koşu on altı yirmi bin bandında bir maiden satış koşusu. iki numaralı Leaping for Candy Jeremy Rose'la start alıyor. Yine aynı jokeyle start almış kariyerinde bin, kum, bin metre ve bin yüz metre kum pistlerde üçüncülükleri var. on altı ve on sekiz binlik maiden satış koşularında. Bir numaralı They Call Me Lee Carlos Cedeno ile start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı Parabi Angel Arroyo ile şans verdiğim diğer bir isim. Sonra sekiz numaralı Lucky Freedom Raul Mena ile. O da bin altı yüz metre kum pistte son startında ikinciliği var. on altı binlik maiden satış koşusunda. Son olarak da yedi numaralı Flox Rosario Montanez'de bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı saat yirmide bir satış koşusuyla başlıyor. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu beş binlik vasat seviyede bir satış koşusu. üç numaralı Freezer Burn büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Bu sene üç kez start almış. bin iki yüz metre ve bin yüz metre kum pistte altı bin iki yüz ellilik iki tane satış koşusunu beş boy ve üç boy farklarla kazanmış bir isim. üç numaralı Freezer Burn son üç startındaki iki yarışını kazanmış. bin iki yüzü bir on bir elli, bin yüzü de bir sıfır dört otuz üçte kazanmış gördüğünüz gibi. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır bugün. İki isim daha ekleyeceğiz yanına. yedi numaralı Dixieland Dancer Joseph Trejos'la. O da benzer şekilde son üç startında iki yarışını kazanmış. bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki sekiz binlik satış koşusunu bir kırk yedi yirmi altı ile, önceki startında da sekiz binlik bir satış koşusunu bir on iki doksan yedi ile bin iki yüz metre kum pistte yaklaşık altı boy farkla kazanmış bir isim yedi numaralı Dixieland Dancer. Son olarak sekiz numaralı Big Jane Carlos Rojas'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu maiden satış koşusu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı oluyor aynı zamanda. Üç yukarı İngilizlere mahsus maiden koşu bin altı yüz yetmiş metre çim pistte maiden satış koşusu. Koşu yirmi yirmi beş bin bandında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi beş bin dolar olan altı numaralı Ronnie Ones Q Angel Suarez'de şans verdiğim ilk isim. Son startında bir üçüncülüğü var yirmi beş binlik maiden satış koşusunda. üç numaralı Hidden Road Alexander Crispin'le start alıyor. İkinciliği var bin altı yüz yetmiş metre çim pistteki yirmi beş binlik maiden satış koşusundaki son startında bir boydan az bir farkla. Aynı koşuda üçüncü olan Ghost of Kozan sekiz numaralı Hidden Road'un arkasından üçüncülüğü var son startında. Ademar Santos'la start alacak olan bir Kozan yavrusu. Son olarak da Bir numaralı Casamo kariyerin ilk startında Jamie Rodriguez'de bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu on altı yirmi bin bandında bir satış koşusu yine yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Bir numaralı Anna Gangsta Angel Suarez'de şans verdiğim ilk isim bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki son startındaki yirmi beş binlik satış koşusunu boyun farkıyla da olsa kazanan bir isim bir kırk üç yirmi dört ile. yedi numaralı Sneaky Cheeky Ademar Santos'la start alıyor. O da bin altı yüz yetmiş metre çim pistteki son startındaki on altı binlik satış koşusunu yarım boy farkla aynı jokeyle kazanmış. Son olarak dört numaralı Dia de Sol Jevian Tolado ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu yine bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte start alacak. Koşu kırk dört bin dolarlık orta grup bir maiden koşu. üç numaralı Leopardes Jamie Rodriguez'le şans verdiğim ilk isim. İrlanda'dan gelen bir isim bu arkadaşlar. yirmi bir e, Temmuz'da Leopardstown Hipodromu'nda ikinciliği var yarım boy farkla e, bin dört yüz metre çim pistteki son startında. iki numaralı Trop, Cairo Prince yavrusu Angel Suarez'le start alıyor. dört numaralı All About Me Michael Sanchez'le e, bin beş yüz metre çim pistte ikinciliği var son startında kırk iki binlik bir maiden koşuda. Bir numaralı Incredible Daniel Centeno ile start alıyor. All About Me'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. kırk iki binlik maiden koşuda. Son olarak sekiz numaralı Buenos Angel Cruz'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Kariyerin üç startında bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistlerde iki ikincilikleri olan bir isim. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte opsiyonel satış koşusu. Bir numaralı Pat Pais, Rod Paisley ile sekiz numaralı San Anton Eküri. Koşuya baktığımızda koşu yirmi binlik bir satış koşusu. Şartlı satış koşusu otuz bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. beş numaralı Powerfully Built Angel Rodriguez'de şans verdiğim ilk isim. Favori olduğu son startında bin iki yüz metre kum pistteki on altı binlik satış koşusunu yaklaşık iki boy farkla bir on doksan sekizde kazanan bir isim. dört numaralı mister Rino Zach Casillo ile start alıyor. O da favori olduğu son startında bin iki yüz metre kum pistteki on iki bin beş yüz satış koşusunu boyun farkıyla kazanıyor. bir on bir otuz beş derecesi bin iki yüz metre kum pistte. yedi numaralı He's a Shooter Jeremy Rose'la start alıyor. O da e, bin üç yüz metre kum pistteki son startını kazanan bir isim. on altı binlik bir e, şart satış koşusu bir on yedi seksen bir ile kazanıyor koşuyu. Aynı koşuda e, ikinci olan Rod Paisley Bir numaralı Rod Paisley, o da sekiz numaralı San Antonio ile eküri. Easy Shooter'ın kazandığı koşuda ikinciliği var. Ondan önce de bin iki yüz metrede elli dokuz binlik bir şartlı koşuyu bir on yetmiş sekizde üç boy farkla kazanan bir isim. altı numaralı Imperial King Raul Mena ile start alıyor. O da bir önceki startını Easy Shooter'ın önünde kazanan bir isim. bin metre çim pistte iki boy farkla elli yedi yirmi beşte kazanan bir isim. Son olarak iki numaralı doktor Doyle Angel Cruz'la bu koşuda şans verdiğim isim. Son dört startında iki galibiyeti var. bin iki yüz metre kum pistte bir sıfır dokuz altmış beş, bir sıfır dokuz elli yedi dereceleriyle on beş bin ve otuz binlik şartlı satış koşuları kazandığı koşular. Geldik son koşuya. yedinci koşu Small Wonder Stakes koşusu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Burada bir numaralı Bound by Destiny'yi tek olarak önereceğim. Jeremy Rose'la start alacak olan kariyerin üç startını da aynı jokeyle kazanmış bir isim. bin metre kum pistteki kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu on dört boy farkla kazanıyor elli sekiz on bir ile. Önceki startında da yetmiş beş binlik bir şartlı satış koşusunu kazanıyor. bin yüz metre kum pistte bir sıfır beş on yedi ile. Son startında da elli binlik bir stakes koşuyu bir sıfır dört elli sekizde bin yüz metre kum pistte yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son startı. Bugün de bir hata yapması büyük bir ihtimalle bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin derim. yedi koşuluk bir program var dedik. Birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı oluyor. iki numaralı Leaping for Candy, bir numaralı They Call Me Lee, altı numaralı Parib, sekiz numaralı Lucky Freedom ve yedi numaralı Flox. Altılı Ganyan ilk ayağı üç numaralı Freezer Burn, yedi numaralı Dixieland Dancer ve sekiz numaralı Wicked Jane. Altılı Ganyan ikinci ayağı altı numaralı Ronnie One Sue, üç numaralı Hidden Road, sekiz numaralı Ghost of Kozan ve bir numaralı Kasama. Üçüncü ayak bir numaralı Anagangsta, yedi numaralı Sneaky Cheeky ve dört numaralı Dia de Sol. Dördüncü ayak üç numaralı Leopardes, iki numaralı Trop, dört numaralı All About Me, bir numaralı Instruct Incurable ve sekiz numaralı Boynes, Bosnias.
Beşinci ayak beş numaralı Powerfully Built, dört numaralı Mystery More, yedi numaralı He's the Shooter, bir numaralı Red Paisley, altı numaralı Imperial King ve iki numaralı Doktor Doyle. Son ayakta da bir numaralı Bound by Destiny, Jeremy Rose'la bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Tek olarak öneriyorum son ayakta. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize abone olan arkadaşlar da hep, e, beğen butonuna basarlarsa kanala destek vermiş olurlar. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Hepinize iyi günler.